Hep merhaba bayanlar baylar kaydı. Aa, benim karakterim olmuş. Kaydıraktan kayanlar. Bugün sizlerle beraber bu ne oyunuydu ya? İsmini unutuyorum ki de bir. Neyse arkadaşlar, bu penguen oyununu oynayacağız. V S Brawl Stars A P K şeyini oynayacağız işte.
Yani
John John Jory John Chegako Kika on
bunlar hep yerime.
Oha Keko.
Ya hepsi bir şey değişmiyor gözümde.
Jana Jan Jory Jo Chegako Neka on the end of time. Ne? Ne oldu?
Ver.
Hazır mı vereyim? Ha, pardon. Çakıcın
Benim sadece
Kanka kangurumun keko hali var.
olabilir.
Ne?
Olabilir, yapsana. Keko.
Ama üç yüz kırk dokuz taş kanka, çok pahalı.
Nasıl bu kadar iyi olabilirsin?
Türkiye'de sular bitiyormuş.
Ya ver değil. Klasik söz.
Ee, Sunacığım konuşalım birazcık.
Kralı tek Ali. Kimi tekleyeceğiz?
Hayır, ya bilmiyorum. Gelin lan. Kanka bir şey diyeceğim. Çok fazla kasıyor bu şeydeyken. WhatsApp'tayken.
Evet. Kanka bunu da kralı.
Tamam tamam. Uuu, kral oldum kanka.
O kanka kral sen.
Çıkacım
Öldüm.
Abi bu bu kalem onu. Aa!
Aa, Esra.
Kanka kanka e, kanka e, e. Bu görünmez falan oluyor kanka. Burada bir şeyler var ya.
Ay, öleceğim. Öldüm.
Cekatın tarito tegako. Tika on Kancıkacığım saçından belli oluyor. Ha, ha, ya.
Bunlar harbi görünmez oluyor.
Ya bunlar öldürecek bizi, ayağa kalktı. Ölün lan. Öl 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 öl. Oo, ölüyorum kanka.
Ben...
Maç bitti mi? Abi biz kazandık. Ben ne ara sekiz tane kupa aldım?
O kanka dört. Vuha.
Alright. Clash Royale şey.
Fanımsınız sanırım. Nasıl bu kadar iyi olabilirsin?
Minigun, minigun, minigun. Ne çıktı lan?
Ya ben karakter istiyorum ya.
Uzun.
Hep karakter
Ama aksat bak. Yerelde kaçıncıyım ben? seksen dört bin elli üç. Oğlum yerel diyorum. Suriyeli ne alaka? Filistin ne alaka? Allah Allah. Burada bile kendi ülkemiz yok.
fanımsınız sanırım. İyi olabilir.
Zekatun zarito zekako. Dikka ontolo
Pırr, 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 pırr.
Sağa baktım, sola baktım. Alt, hop.
Açarım yok. Buraya açarım yok.
Zekatun zarito zekako. Oğlum bu ne biçim surat ya?
Ama etrafı boya.
Okey biliyorum kanka. Zekatun zarito zekako. Dikka on. İçten boyamak daha da sürüyor ya. Oo, bunun sniper'ı var. Şöyle bir atalım, öldürelim seni. S G G buralı krafanız anadı siyah beyaz dünya kral kraliçe burada. Benzer başlıklar çalınan emek var aynen.
Gençler şarkı
Ama öyle değil var.
kanka lütfen söyleme, bir hafta anlamıyorum.
Ne?
Lütfen söyleme, bir şey anlamıyorum.
Ha okey. <gasps> Öldüm. Kanka sen şarkı bilmiyorum.
Kanka bunlar iki bin oldu.
Kanka oha.
U H G on. Aa! Kanka bu çok fena vuruyor ya. Neyse en azından bir buçuk dakikamız var. Çıka on so. Gel lan buraya sen. Kırmızı. Bir şey diyeceğim. Yüzme diye bir şey var mı?
Oğlum bunlar dört. Oğlum beş bin numara.
Ben nasıl ölüyorum? Ben yine öldüm. Ve bunlar gittikçe artıyor. Biz nasıl eşitleyeceğiz bunu? Ya bunlar bir anda bomba atıyor.
Son bir dakika.
Ben anlamıyorum. Oy şempanzini banani. Bombini guzini. Guzini de bombonini. Oo! Götünü vere vere vere.
Ben
otuz saniye mi? Boya boya. Çıkacağım çori ço çekako. Aa, kanka biz gittik. Kaybettik. Çıkacağım çori ço çekako. Kanka bunlar bir anda atıyor, ben anlamıyorum ya. Headshot diyorum kafadan. <clears throat>
Kanka bak amacın onlarla savaşmay savaşmak olmamalı bence orada. Sadece boya.
Bence de savaş olma. Ben bu karakteri yükseltmek istemiyorum. Almak için vazgeçeceğiz.
Patapim, patapim, tralala, tralala. Alo.
Bombarini ne oldu?
Ha tamam.
Pır pır patapim tralaleo tralala.
Oyuncu gelsin.
Yeter artık.
Fanımsınız sanırım. Nasıl bu kadar iyi olabilir?
Benim karakter ikili zıplayabiliyormuş var ya, ben yeni keşfettim bunu.
Oğlum biz iki kişiyiz.
Oy. Evet. Şöyle bir şey alayım. Gel lan buraya sen. Hop. Mal mısın oğlum sen ya? <gasps> Oo. Tamam, bu adam mal mı ama? Ne sallanıyorsun burada yani? Ben onu anlamadım ya. Kaçma ulan, gel lan buraya. Allah.
Kanka vallahi ben haklı oldum.
Canın daha var senin kanka. Aa. Gel ikili alalım. Heh. At onu kanka. At onu. Hoppa. Hop. At seni. Kanka attın mı onu? At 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 at. At. Gerizekalı. Dur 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 dur. Ay. Bırak şunu. Ya bırak şu topu. At şunu. Mal mıdır nedir ya? Lan gerizekalı. Sen benim arkadaşımı nasıl öldürdün? <gasps>
Oha bu ne?
Tamam. Kanka bu da.
Adam mora dönüyor.
Oy. Kanka ben ne anlamadım.
Lan Esra.
Atmayın beni. Atmayın beni. Oy ikili öl ikili öldürmedim. Oho. Ne oldu lan? Şeref.
Bunu atamıyorum.
At onu at onu. <laughs> Ne oldu lan gerizekalı? Hoppa.
Yıldızı ben alacağım.
Bitti. Easy. Kolaysınız sanırım. Minikan falan filan. Ay çok eğlenceli geçiyor kanka ben. Ben seviyorum bu oyunu. Ben sev. Hadi gel kanka okul hakkında bir şeyler konuşalım ya. Sıkıldım böyle şey yapma.
Oyun oynamak. Tamam.
Kanka oyun oynarken işte okul hakkında bir şeyler diyelim daha. Oy.
Ay gümüş taşan mal.
Kanka ay ayak attı bana.
Şuna ayak.
Kanka var ya Gümüştaş Gümüştaş ana karakter falan zannediyor kendisini kanka. O kadar. Aa yeter.
Ben niye bu kadar zor ayağa kalkıyorum ya? Gümüştaş kendisini ana karakter falan zannediyor herhalde. Öyle bir main karakter vibe veriyor ki yani çocuk. Her şeye bir D J var. Allah. Ne oldu lan göte? Hoppa. Açık. Seni. Aa! Geri zekalı. Ne oldu lan? Geri zekalı.
Ay
Tiger. Tiger at. Atın. Atın.
atamıyorum.
Ha, ben de atamadım. İşte bak. Gel kanka ikili V S atalım şuna.
Gel lan buraya.
Oo!
Oha bana bir şey oldu Esra.
Oy.
Küçüldüm ben. Ana. Daha güçlüyüm ama.
Kanka bunlar yeniyor bizi.
Kafam
Bunlar ne araydı oldu?
hala bir. O da benim.
Oo kanka. Bu özellikle bizim üstümüze geliyor var ya.
Ananı kanka bütün yıldızları kaybettim.
Ya. Onun. Heh.
Aa, orospu beni attı.
Aa. Ben niye küçüldüm ya? Ben niye küçüldüm ya? Bizim mal adam bir şey yapmıyor ki. Ve ben niye küçüldüm? Ben onu anlamadım.
Ana. Sı. Anası.
Bekle. Atıyorum. Geri alacağım ben bu puanları. Angus'u öldüreyim de. He lan ne oldu lan gerizekalı? Lan.
Ya
Ya üf, ben bunu saymıyorum kanka ya. Aa onayla. Biri bana arkadaşlık isteği attı. Neyse kavga ediyorum. <gasps> Dene. Ay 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 ay. Pardon. Kim takıma katıldı?
katılmak alayım mı? Kabul edeyim mi?
Kabul ettim mi? Hi.
Neyse oynayalım gel kanka. Hazır ver.
Verdim.
Bu adam kupa kasmak için bizim yapıyor. Bu önceki maçtaki adam değil mi? Şey de yapmamıştı var.
Bilmiyorum. Ya ben koşuyorum. Kavga geliyor.
Oo.
Seyyareler. O annem kendini üzer. Üzme annem kendini.
Bu benden nasıl daha önce vurabiliyor?
Ben
Lan bu beni nasıl öldürdü? He, kaç bakayım kaç. Oha. Lan ben ne yapıyorum? Oy. Ben niye öldüm? Ama haksızlıktır bu ya. Ya ben öldürecektim ben. on üç oldular. Biz biz niye bu kadar azız?
biz sıfırız.
Bu balon uçurma beni. Kanka yok imkansız. Bu balon kız var ya tavşan. O nasıl aldı?
Ben çıkacaktık şimdi.
Ay çık git şuradan ya gerizekalı.
Aa,
He, çıkarsın öyle salak. Ceketim.
erkeği başka, kendi başka, kadının gücü bambaşka, nasılsın aşkta?
Aa kep taktım.
Serseri baştan, kim tutar seni? Aşka gel. Kanka
Hı.
tamam.
Ne?
Bu oyunda beni hep tavşanlı şey yapmıştı.
Ana ya ya git. Açıl artık. Ya benim çıktığım kapılar neden kapanıyor? Ha, bu tavşanlı kazanacak net var ya.
Ben nasıl zap- zıplayacağım?
Ben bende zıplama özelliği yok ki.
Ay
Nasıl yani?
Bende zıplama gibi bir özellik yok.
Kanka nasıl yok? Altta var ya.
Yok. Yok oğlum zıplamıyor.
Nasıl yok? Neden?
Heh. Ne bileyim oğlum benimki <laughs> sürünüyor.
Oğlum nereden gideceğim? Oy. Hı, buradanmış. Burada. <gasps> Öldürecek beni gerizekalı. Vallahi mal. Lan ben nasıl öldüm? Bırak bakayım şuna. Ulan. Allah Allah. Adama da güç kazandırdı.
Kapılar açılmayacak.
Ne?
Burada bir tane kapı var ama gidemiyorum.
otuz saniye mi?
Ömer. Ömer. Bak. Ömer. Öyle mi? Öyle mi?
Kanka ben sen de anlamadım nasıl şey yok yani.
Yok kanka zıplamayı buldum da şimdi bir duvar var bu burada.
Ah kazandım. Kazandım. Lan bunlar nasıl kazandı? Yazıklar. Ben bunu saymıyorum.
Ay
C P.
ay.
Kanka ikide bir eksiyoruz biz ya.
Na.
seksen dört kupaya düştük.
Ya kardeşim şimdi millete falan atarsın. Bizim namusumuz sümüktür, anlıyor musun kardeşim?
Yakıtın
Bak ben sana demiyorum iğrendim.
Chica on
Diyorum ki sana. Sen ya kardeşim şimdi millete falan atarsın.
Ben niye kep takıyorum ya?
Sümük bizim namusumuzdur, anlıyor musun? Millet düşünmez ki bu. Ya kardeşim ben sana iğreniyorum diye bir şey demedim.
Abla ne yapıyorsun?
Namusumuz. Abi sen kes sesini ya.
Ya kardeşim. Ne abla?
Sakin sakin. Ya kardeşim sen bana şimdi onu...
Allah Allah.
Ya kardeşim ben sana sevmiyorum demiyorum.
Suna.
Şimdi millete atarsın falan.
Heh.
Sümük bizim namusumuzdur la.
Ha, bir an gittim zannettim pardon.
Senden çıkan her şey bizim namusumuzdur.
Woohoo.
Millet düşünmez ki bu adam meyve suyu içiyor, anlıyor musun ben kardeşim?
Ah ona vurdum.
Oo!
Yoksa ben senin sümüğünü götünle olur. Salyanı sümüğünü yalardı da.
Ben nasıl öldüm? En baştan başladım. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin kanka, kaybedeceğiz. Ben sonuncu oluyorum. O o lan.
He, öyle mi? Öyle mi olmuş?
Git.
Alo.
Alo.
Kanka bu tur bitsin. E, kapatacağım annem.
Ay düştüm. Tamam kanka. Annem mi kızıyor?
Evet.
Okey. Ben de zaten doğru düzgün bir şey yapamıyorum.
I will do
Öleceğim öleceğim öleceğim.
that way. Away.
Tralalero tralala. Orcalero orcala. Factorio potamo. Coco fanto ele. Fanto! Bombardilo krokodilo. Ben nasıl buraya düştüm? <gasps> Ben geriye gidiyormuşum. Kaktoro hipopotamo. Ben nereye gideceğim? Lan ben geçmişim ya. Ya sabır.
He, değil mi? Öyle mi? Öyle mi?
Birinci olacağım. Durun şimdi. Yay!
Ben de şu an üçüncüyüm.
Birinci oldum. Ben birinci oldum.
Ben şu an üçüncüyüm.
Ay.
Ananı! Lan ikinci oldum ben. Ben birinci zannettim kendimi. Buraya gelmemiz mi lazım? <laughs> Suna aferin sana ya. Ne bakıyorsun lan yüksek? Ne bakıyorsun dinozor? Allah Allah. Neyse biz kazandık galiba. Ya biz kazandık. Ya bin yıl sonra kazandık. Neyse görüşürüz o zaman. Bye bye. Bye. Bye.
Kapayamıyorum.
Ben video çekiyorum. Coco Fanto ele pando. Şöyle atalım seni çılımını.
Sıra.
Aa, Suna? Ne haber Suna?
Kanka oyunda olduğumuz için.
<gasps> Oyunda oluyormuş. Geliyor mu şu an sesim? Bir şey diyeceğim. Buradan daha iyi sesin geliyor.
Ay. Neyse gidiyorum ben.
Neyse bir dahakine böyle oynarız kanka. Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Bye. Ay- Arkadaşlar neyse. Görüşürüz. Bye bye.